Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hazırlamış olduğumuz MATLAB'da Sudoku çözüm programını göstereceğiz. Bu hazırlamış olduğumuz programın kodları. Şu an programı koşuyoruz. Programımızın amacı göstermiş olduğumuz Sudoku'nun bize çözümlerini göstermesi. Kameraya A4'e çıkarttığımız Sudoku'nu gösteriyoruz. Program Sudoku üzerindeki sayıları tanıyor ve görüntüyü işleyerek bize sonuçlarını gösteriyor. Şu an görüntümüz işleniyor. Evet, şu anda çözümü buldu. Ekran görüntüsünü aldı. Ve çözümü göstermiş olduğumuz görüntünün üzerinde bize sunuyor. Şu an çözümü görebiliyoruz. Programımız morla çözümleri üzerine işledi şu anda görüntünün. İstersek yan yana da görebiliriz. Bunu kapatalım. Bu da bizim sudokumuz ve yanında da çözümü. Doğru bir çözüm sundu. Sudoku'nun zorluğu ne olursa olsun çözümü verebiliyor. Ben Selim Erkan Oğuz.
Ben Mehmet Emre Terzi.
Teşekkür ediyoruz.